Bu sezon sadece elma suyunu deneyeceğim. Zora girene kadar. Hani şimdi öyle böyle gideriz biraz. Bak şunla şunu satsam zaten 9000. Bunun da üstüne koydum 1500 hala. Yok be, elma suyu hiç getir yapmıyor ki bana. <laughs> Canlandır orada sen muhabbete girmeye çalış, sorun değil. Küfür müfür olmasın abicim, ona dikkat et. Küfreden de olursa direkt bana söylesin. Bakayım kimi canlandırmışsın bizim Discord'da. Sevmiyorum. Muhabbet nereye gidiyor oğlum? Bakalım ne yapıyor manyaklar. Şu üretmeye devam ediyor zaten. Bal sürekli geliyor. Şu an 180. Şu an bir tık eksiye girmiş gibi görünüyoruz. Ya şu elmadan benim beklentim çoktu da değil, olmayacak herhalde ya. Hı hı. Şu an sadece elmayı yaptıracağım şey. Bakacağım yani 1 milyon mu oluyor? 1 milyon 600. Yani 1 milyon 600'e kadar çıkması, yani şu anki durumda bile satarken şunu kayısıyı koy 900 bin. Elmayı koy 1.500 oldu. Şunu, şunu, ne bunu, bunu.
Organik kanola kullanmayacağım bunu. Bunu. Bu. Saman da kullanmıyorum. Kara buğday da kullanmıyorum. Dur bakalım. 1 milyon 500'e kadar çıkacak mı? Onu bekliyorum inatla. 1 milyon 500'e kadar çıkarsa iyidir. Çıkmazsa kötüdür. Hadi lan. Para yok çünkü bilirsiniz. Yani şu an 300 bin garanti gerekiyor bana. Hatta şu çöpleri yavaş yavaş temizlemeye başlayayım ben. Bir çöpleri temizlemekle işe başlamış olalım. Aslında direkt görevim bu değil. Benim direkt görevim şu an ne? Yeni bir bina inşa et. Balık çiftliği okey. Yeni bir bina inşa et. Dondurulmuş gıda fabrikası. Ona da okey. 3000 dondurulmuş alabalık hazırla. 3000 kilo, 300 kilo. 450 kilo da dondurulmuş sazan hazırla diyor. Peki şu yol gelse buraya. Şuradan bu yol getirsek. Şöyle şuraya kadar 20.000. Bayağı bir yol geldi çünkü. Hani şunun da tahmin ortası nere?
Köy tam şurada. Şu kadar boşluk alan var. Tam şuradan da oraya bir yol çık. Sonra sonrası gelecek. Hatta şu tarla yakında yıkılacak. Yani şundan vazgeçeceğim çünkü mecburum. Dırırıt, dırırıp, dırırırıp, oyup. Şu elmaları hala merak ediyorum. Hadi ya. Elma işlemesi zaten bir yıl sürecek neredeyse. Var ya batmazsam iyidir. Şunu al. Şunu. Başka. Şu balları satalım. 250 bin. Şuna gerek yok. Şuna gerek yok. Şuna gerek yok. Buna da gerek yok. 400 bin geri çıktık. Şu an zararda değiliz. Var ya tatlı bir düzenleme. Yani şunlar büyük diye o samanlar çok aşırı geliyor aslında. Bunlar giderse zaten biteriz. Meyve tarlalarını şuraya yapsam. Bir sezon daha meyve alayım. Sonra şey yaparım. Yani şuradaki elma şeyine bakacağım bir. Şuradan çıkacak elma gelirine mi diyeyim? Bak şu an 160 bin yani çok bir şey değil hala ya. Bak şunu satsam 680 bin. Yani bana en azından bir 500 bin getirisi olması lazım elma suyunun. Ama şu da var yani 500 bin elma suyunun getirisi ama 600 700 bin getirisi olması lazım hatta 700-800 bin. Ama 500 bin elmanın getirisi 600 bin hatta elmanın direkt getirisi varken çok alt seviyede kalırsa elma suyu hepsini direkt satarım.
Mesela şurada ne diyor? 7200 kilogram 92.000 getiri oluyormuş. 7200. Ya, yanlış anlamıyorsam o peki. Şuraya yapsana 7200. Bak bunun 7000 eğer doğruysa bunun 7200'ü 45.000 getirisi var. Ya bu 7200 aylık üretim mi ne acaba onu anlamıyorum. Maksimum aylık üretim 7200 kilogram, toplamda gelir 92.000. E zaten bu işlenme öyleyse oho karı çok katlarız. <laughs> Tamam abicim, iyi sohbetler size. O büyük bir abla bu arada, haberin olsun. Elena büyük birisi. Yani Yener abi gibi büyük biri ama şey yapma. Ersoy takipçilerden yetkililer moduna geçti. Ersoy şey var, oyun odaları var. Alabileceğin roller kanalından alabilirler söylesen. Yani direkt alabileceğin roller kanalında o oyun odalarını, şeylerini görüyorlar. Ses odalarını. Ha, istek olursa kanalları da açılır.
Bir şey değil abiciğim. Bak dediğimi duydun. Hani oyun odaları var. LoL odası falan. Dur bakayım, yok mu? Var olması lazım. Roblox var, GTA var, Valorant, PUBG, Zula, LoL, sonra Euro Truck, CS, Minecraft, Ark, Rocket League, yani tüm odalar var. Ama şey yapmalar lazım işte. Sen söyler misin? Ben söyleyebilirim istersen. Yok işte mesela niye biliyor musun? Oradaki şey kalabalık görünmesin. Mesela bak o abla istiyormuş. Sen ona söyleyebilirsin. Rolleri alabileceğin odan alabilirsin dersin. Hani rol odaları var. Hani oyun odaları var. Rolleri alman gerekiyor. Çünkü mesela bazı Discord'larda öyle olur. Tamam, sen görmüyor musun şu an o odaların hiçbirini? Bir saniye. Görünmüyor mu sana? Dur şunu kapat. Alabileceği. Bir saniye. Yayına hemen döneceğim. Bak yazdım zaten oraya. Tamam. İşte o odaları onlar şu an göremiyor. Çünkü onlarda o rol yok.
Tut tut tut. Tamam, siz orada muhabbete devam. Ben burada yayına devam. Hani şey olmasın diye. Mesela sen sadece geliyorsun orada takipçi tagı alıyorsun abicim. Hani çok oda görmüyorsun. Kalabalık oluşmuyor. Ama mesela bir kişi istiyor ki diyor ki ben tüm odaları göreyim. O da isterse öyle yapıyor. Bak o abla belki bilmiyordur, onun için şey yapmamıştır o. Abla sen roller almamışsın ki. Mesela sen sonra sende tam yetki var yapma verme var mı şey? Yoksa söyle. Var odalar var. Ay ben yayınla ilgileniyorum durun. Verdim Elen ablaya yetkiyi verdim. LoL ve Minecraft odasını görebiliyor şu an. Söyle şey Ege. Senin odayı açmaya yetkin olmayabilir emin değilim bak. Tam %100 yetki vermiş olabilir miyim emin değilim. Bir bak ama sen. Şimdik şimdik şimdik. Uy cız etti cız. Hah, 200 bine çıktık. Dur bakayım. 7200'ü 110 ediyor.
Şunun 7200'ü. Ha, kâra geçiyormuşuz, okey. Tabi biraz hızlı işlenmesi gerekiyor da bunun seviyesi mi artması gerekiyor anlamadım ki. Ha, dur şu dur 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 dur. Dur bu burada işlerken biz şurada eğitimlere bakalım. Biraz gözleriniz acıyabilir. Yani dinlenme süreleri kalıcı işçilerin gücünü %10 arttırır. %5 oranında daha ucuz işçi bulacaksın. %10 oranında daha ucuz işçi bulacaksın. Bulacaksın. İşçilerin gücü %20 artar. İşçilerin gücü %20. Şunu yapsın. O görevleri de yapak. Ege gibi biri gerekiyormuş. Ege hani oda açmana gerek yok. Zaten oda var abicim. Hani şey deseydin keşke. Rolleri almak. Hani rolleri alınca oda aç zaten görüyorlar. Şu an o Elan ablanın görmesi gerekiyor rolleri açtığım için. Yani şu an rollerini verdim onun. O odaları görmesi gerekiyor. Tamam abicim. Oraya söyle istersen. Yani hani bir nevi yetki verdim ya sana. Bir nevi değil aslında yetki verdiğim için söyle öyle çık. Hani şeyde. Mesela o Elana'ya yetkiniz verilmiştir de. Yani LoL ve Minecraft odalarını görebilir artık o.